Şehrin ulaşım altyapısını güçlendirmek için asfalt atağını kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin çalışma gerçekleştirdiği adreslerden biri de 12 Şubat'ta Kavlaklı Mahallesi'nin ana arteri Kahramanmaraş Caddesi oldu. Deforme olduğu için ulaşımda aksamalara neden olan yaklaşık 1,5 kilometrelik arterin asfaltı baştan uca yenileniyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel sorunlarımızı çok hızlı bir şekilde çözdü. Doğalgaz çalışmasından dolayı daha berbat duruma gelmişti. Ana caddelerde asfalt yapılmayan yerlerimiz kalmadı. Tertemiz oldu mahallemiz. Büyükşehir Belediye'mize ve ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz.